Arkadaşlar videom kapandı. Ee, işte böyle. Tüm yaptıklarım böyle. Ve ben vazgeçtim arkadaşlar. Ee, minişlerden önce kartlarına bakalım. Yani çünkü yani zaten çok güzel kartlar var. Yani çok güzel kartlar var, ne alakaysa. Yani tüm kartlar güzel aslında. İlk önce kartlardan başlamak istiyorum. Evet arkadaşlar, iki kartımız da böyle. Şöyle. Buradan kodunu okutacaklar varsa şöyle. Evet, bundan da yapayım aynısını. Evet işte böyle arkadaşlar, bence çok tatlılar yani. Ee, yani ne demek, ne diyeceğimi bilemiyorum. Ee, bakar mısınız ne kadar tatlılar. Wow. Şurada yazıyor iki bin yirmi dört Hasbro. Bu iki bin yirmi dört Hasbro. Evet, şurada e, bir yazı var. Beyaz bir tane yazı. Onu görüyorsunuzdur. Hatta iki x yapayım ben. Yani videoda iki x yapacağım. Bakın. Bu arada bu görüntü birazcık bulanık. Böyle yapınca geçiyor bazen. Bakın orada iki bin yirmi dört Hasbro yazıyor. Ee, buna da aynısı yazıyor. Bu kartta da aynısı yazıyor arkadaşlar. Ee, kartlarımız bu kadardı. Koyuyorum bu kartları buraya. Şimdi geldi sıra kart şeylere, paralarımıza. Yine e, şey okutmak isteyen varsa ben böyle okuttururum. Nerede? Foto okutturma nerede? Nereden okutturuyor bilmiyorum. O yüzden böyle gösteriyorum. Bu şekilde. Ee, bu iki bin yirmi dört arkadaşlar. iki bin yirmi dört bu. Ee, koyuyorum bunu. Bu da iki bin yirmi dört. Ay iki bin yirmi beş yok. Arkadaşlar karıştı. Bu iki bin yirmi dört. Bu da iki bin yirmi beş arkadaşlar. Karıştı. Evet. Şimdi bunları koyuyorum ve geliyoruz kataloğumuza. Ben katalogları saklıyorum bu arada. Ama bana bir katalog yetiyor bence. Çünkü yani neden fazlasına ihtiyacım olsun diye düşünüyorum. Koydum şeylerimin içine, buradalar. Şimdi gösteriyorum arkadaşlar kataloğumu. Yani kataloğumuzu. Böyle arkadaşlar, durun. Dur şöyle. Ay. Hı. Şu şekilde arkadaşlar, en baştan başlıyorum. Böyle.
Şaka şaka. Bakın arkadaşlar, bende bu miniş var. Neyse. Kapatıyorum şimdi kataloğumu. Kapattım. Ve şimdi aa, şeylerimiz düştü. Kart mı denir bilmiyorum işte adına. Şöyle koyalım. Ben bunu koyarken çok zorlanacağım gibi. Çünkü hani ben kameraya bakarak yapıyorum arkadaşlar yani. Kameraya bakmadan yapacağım. Bakın yaptım. Ama sizlere bakınca enerjim gitti. Evet böyle. Tüm şeylerimiz burada şu anda arkadaşlar. Şöyle göstereceğim. Tüm yani yaptıklarımız burada. Şimdi geldik minişlere. Oh, çok yoruldum arkadaşlar. Kaç dakikadır video çekiyorum yanımda. Bir tane daha katalog var. Bir tane daha katalog var. Dur. Bilgisayarı göstermemişim. Bilgisayar buradaymış. Bilgisayarda böyle. İçinde göstereyim hemen. İşte böyle. Kataloğumuza tekrardan bakıyoruz. Ters tuttum. Oh, çok yoruldum. Böyle. Ee, bu şekilde arkadaşlar kataloğumuz. Yani bence çok tatlılar. Çok tatlılar. Neden bu kadar hızlı konuşuyorum ben de bilmiyorum. Hemen koyuyorum. Sanki iki x yapmış gibi olsun diye benim hızlı konuşmam. Şaka mıdır? Kartım şeyin içine düşmüş arkadaşlar. Şaka mıdır bu? Şaka mı bu? Gerçekten. Ah, tamam. Ee, bu da böyle arkadaşlar. Zaten bu e, miniş koleksiyonunda. Yani şey değil. Dahil değil bu. Şimdi eşyalarımın içine koyuyorum. Ay, sınav kağıdını da koyayım ya. Şimdi minişler daha fazla. O yüzden minişleri şöyle halıya koyacağım. Masam kirli de o yüzden burada çekiyoruz <laughs> arkadaşlar. Yani normalde ben de halıda durmaya hiç meraklı değilim. Oh, kaç tane minişim var acaba? İnşallah bir tane bile yoktur. Çünkü kollarım çok yoruldu. Ay, bu böyle bir miniş arkadaşlar. Şimdi ben hiç detay göstermeden yapacağım. Yani çünkü bayağı bir eşyaları vardı. Yani çok yoruldum yaparken. Yine böyle. Sadece böyle göstereceğim. Kaplumbağa miniş bu arkadaşlar. Şimdi kaplumbağa minişimiz diğer tarafa gidiyor. Bu da ayakta duramayan bir tavşan miniş bakın.
Durdu. Yere düştü. Neyse. İşte böyle çok tatlı bir tavşan miniş. Arkasında da L P S yazısı var. Öncekinde vardı. Ee, bu da tomurcuk arkadaşlar, kendisini tanıdığınız gibi. Bu galiba bir köstebek, tırnaklarını yaptırmış. Şurasında da bu işaret var. Ve çok tatlı bir miniş yine. Eski kanal minişim. Ne neden kanal minişim değil. Neyse, en azından çok tatlı biri. Yani kanal minişi olmak çok tatlıydı. Neyse işte böyle yine. Eh, ve kahve. Kahve yeni kanal minişimiz. Burada karın üstünde çekiyorum bakın. Kar bunlar. Şaka, halı. Böyle işte yine arkadaşlar, bildiğiniz gibi kahve. Çok tatlı. Bu kendisi bir köpek miniş galiba. Kedi de olabilir. Bilmiyorum tam. Bu kadardı kahve. Ee, bunun adı da Vanilya arkadaşlar. Vanilya minişimiz yani bazı videolarda çıkıyor. Ee, garson olmuştu bir keresinde. Böyle çok tatlı. O da bir köpek miniş. Şöyle göstereyim. Böyle. İşte. Şimdi renkli burada. Arkadaşlar renkli de böyle. Yani, yani ee, bu şekilde. Bu kadar da. Şimdi miyav geldi sahne. Ay mırnav. Mırnav mıydı, miyav mıydı? Mırnavdı, mırnavdı. Mırnav böyle arkadaşlar. Yani çok tatlı bir kedi minişimiz. Kendisi Koko. <laughs> Böyle. Ee, yine böyle arkadaşlar. Bunu da bazı videolarımda çıkarıyorum. İşte böyle. Oh. Geldim sonunda. Ve bu da bir bukalemun miniş ve yaprak kendisi. Yaprak bazı videolarımda çıkıyor. Yani neredeyse tüm videolarımda çıkıyor miniş oynattım. Ve kendisi kahvenin kardeşi. Küçük kardeşim. Yani bir videosundaydı. Ama arkadaşı da yani. İşte böyle. Yine arkasında L P S yazısı. Hah. Bu deve minişin adını bulamadım arkadaşlar. Bu şekilde ama. Bu da bir deve miniş. <laughs> Arkadaşlar bu da bir kelebek miniş. Ee, bunun adı dur. Şöyle çevireyim sizlere. Böyle. Bunun adı Bulut arkadaşlar. Şöyle çevireyim. Böyle. Ah, Bulut, görüşürüz Bulut. Arkadaşlar bunun adı Ay, bunun adı yok arkadaşlar. Düşünemedim. <laughs> Görüşürüz. Ama böyle çok tatlı bir köpek bence. Görüşürüz. Ah, bunun adı ay çikolata diyordum az daha arkadaşlar. Bunun adı, bunun adı Bisküvi. Bisküvi çok tatlı bence böyle. Kendisi köpekmiş ve kendime benzetiyorum. Neyse, diğerine geçelim. Bunun adı yok arkadaşlar böyle. Bunun adı da yok. Ve böyle bir minişim var. Ee, evet böyle. Neyse böyle arkadaşlar işte. Ee, böyle kendisinin hangi miniş olduğunu bilmiyorum. Bye. Ee, bu da ilk aldığım miniş arkadaşlar. O zaman hiç miniş oynamıyorum. Yani bu ilk aldığım minişti. Bu benim ilk aldığım minişti arkadaşlar. Burada fil minişimiz var böyle bu şekilde. Bu da böyle bir hamster miniş ama kendisi sahte. Bu da zıp zıp miniş. <laughs> Oh. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzdan da bu kadar olsun. Ama ilk önce sizlerle birlikte ee, şey arka plan da böyle. Bu arada yani arka plan şey de böyle gösteriyorum. Evet. Gördünüz mü bu arada? Dört dosya. Neyse arkadaşlar, şimdi bunu kaldıralım. Toparlayacağım her şeyi buraya. Bunu buraya. Bunu buraya koyacağım. Miniş poşetim nerede benim? Benim miniş poşetim. Ha, buradaymış arkadaşlar. Çok abarttım galiba. Hadi o zaman minişimizi koyalım. Minişlerimizi yani. Ben direkt böyle avuçladığım için yani direkt koyuyorum. Mırnav, ay miyav, ay mırnav, pardon arkadaşlar. Miyav dediğim için özür dilerim. Ve bunu da buraya. Bakın düzenledim. Video yerim burası olsun. Allah. Böyle oldu. Neyse arkadaşlar, bugünkü videomuzdan da bu kadar olsun. Kanallarımıza like atıp abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyoruz. Like like like. Abone abone abone.